Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey söylemek istiyorum. Brawl Stars'ı biliyorsunuzdur. Çünkü bayağı güzel bir oyun, ben de oynuyorum. Ondan kutular kalkacakmış, bilenler bilir. Bunu söyleyeyim istedim. Bugün onu söyleyeceğiz. Onun hakkında konuşacağız. Kutular siliniyormuş. Arama çubuğuna giriyoruz. Buraya Brawl Stars yazıyoruz. Ve bye bye. Bir dakika, bunu yazayım, hemen geliyorum. Bunu yazdıktan sonra aratıyoruz ve bunlar çıkıyor. Telaşlanacak bir şey yok. Artık elmaslarla karakter alacağız ama korkmanıza, endişelenmenize gerek yok. Hemen şöyle hatta kanıtlayalım. Kanıtlayayım. Şöyle buraya geliyoruz.
Tired of not getting what you want from boxes?
Bir dakika. Şöyle alt yazıyı da açayım. Lan İngilizce niye? Şöyle. Türkçe, evet. Şimdi bunu izleyelim ilk önce bir.
Tired of not getting what you want
Kutulardan istediğinizi almamaktan bıktınız mı? Evet.
from boxes?
Biliyorsunuzdur, bayağı zor. Belki videoyu da izlemişsinizdir bu videoyu.
What if I tell you getting rid of probability
Olasılıklardan kurtulmak kutulardan istediğinizi almaktan daha kolay. Tekrar söyleyeyim. Olasılıklardan kurtulmak kutulardan lan dur bir dakika. Bir dakika, hemen geliyorum. Evet, şimdi geldim. Olasılıklardan kurtulmak kutulardan istediğinizi almaktan daha kolay.
is a lot easier than that? And what if I tell you you can get
Size artık istediğiniz savaşçıyı alabileceğinizi söylesem, altyazı şimdi söylüyorum. Bir dakika, sesi biraz kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi arka plan.
Artık savaşçıları elmasla alabileceğiz. Başka yöntemle de alabileceğiz. Kutular kalkıyor. Bir dakika lan. Neyse. Böyle çok yakında. İyi bir fikir söylüyor. Evet, gelecek güncelleme ile tanıtacağımız bu sistemle mümkün olacak. Burada bu söylüyor Dani ve Paula. Şöyle, evet. Endişelenmenize gerek yok. Ama yeni sistem kutuların yerini alacak. Evet, kutular oyundan kaldırılıyor. 7 Aralık'ta Brawl Talk, neyse siz anladınız. Brawl Talk'ta sırasında her şeyi 7 Aralık'ta Brawl Stars, Brawl Talk, 7 Aralık Brawl 7 Aralık Brawl Talk sırasında her şeyi açıklayacağız diyor. Fakat ipucu vermem gerekirse işte böyle görünecek. Bakın burası güzel. Savaş dur lan. Şöyle. Hemen. Şöyle. Bu yeni yolda ilerleyerek elinizde olmayan savaşçıları toplayabileceksiniz. Elbette kutular bu oyunun büyük bir parçasıydı. Evet. Sonraki bu yüzden bir hoşça kal partimiz olacak. Bu videodan hemen sonra başlayacağız. Bu kadardı. Sonra şey zaten çekiliş falan yapıyorlar. Neyse. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.